İzleyiciler, Filistin'de barışı sağlama adımlarına önemli katkılar sunan Üzeyir Garih, dönemin İsrail Başbakanı Ariel Sharon'un Türkiye ziyaretinin dönüşünden hemen ardından İsrail ve FETÖ işbirliğiyle infaz edilmiştir. Bu son derece çarpıcı sözlerin sahibi Alarko Holding kurucu eş başkanı Üzeyir Garih'in yakın arkadaşı Yahudi iş adamı Doğan Kasadolu. İşte yirmi üç yıl önceki suikaste dair ilk defa Akit T V mikrofonlarında duyacağınız dikkat çeken iddialar.
Bunun örgütsel bir aktivite olduğu ve bunun FETÖ tarafından organize edildiğidir.
Filistin ve P K K meselesini çözme adımlarına katkılar sunan Üzeyir Garih, İsrail ve FETÖ işbirliğiyle katledildi.
Barışa çok yaklaştığını ve orada da bir barış ihdas edilebileceğini ifade etmiştir. Cinayet mahalline bir minibüsün geldiği, siyah bir minibüsün geldiği, minibüste de İsrail'den bir timin geldiğini söylemiş.
Bu son derece çarpıcı sözlerin sahibi Yahudi iş adamı Doğan Kasadolu. Terör devleti İsrail'in Gazze'de soykırım yaptığı dönemde Doğan Kasadolu, yirmi beş Ağustos iki bin bir'de Eyüp Mezarlığı'nda on bir bıçak darbesiyle katledilen Alarko Holding kurucu eş başkanı Üzeyir Garih suikastına ilişkin dikkat çeken sözler sarf etti. Üzeyir Garih, İsrail FETÖ işbirliğiyle katledildi.
Cinayet mahalline bir minibüsün geldiği, siyah bir minibüsün geldiği, minibüste de İsrail'den bir timin geldiğini söylemiş. Ayrıca e, bir de kadın var. Kadın kanını tespit etmişler. Ve bu tespiti yapan kriminaldeki arkadaşın da şaibeli bir trafik kazasında öldürülmüş olduğunu Adil Serdar Saçan röportajlarında açıklamıştır. Bunun örgütsel bir aktivite olduğu ve bunun FETÖ tarafından organize edildiğidir.
Doğan Kasadolu iki bin bir yılına dair önemli hatırlatmalarda bulundu, dönemin İsrail Başbakanı Ariel Sharon'u işaret etti.
Ben e, Yeni Kapı'dan Bandırma'ya gidecektim ve orada bir dergi gördüm. O dergide Sharon vampir olarak gösterilmiş ve Üzeyir'i ısırıyor. Sharon Ağustos iki bin birin başında Ankara'da temaslarda bulunmak üzere gelmiş. Temaslarını bitirdikten sonra da İstanbul'a bir düğüne gelecekti. E, Sharon'un e, rahmetli Üzeyir'in eşi Lili ile bir yakınlığı olduğu söyleniyordu. Ve o düğünde de bunlar bir arada olacaklardı.
Üzeyir'in infazından hemen sonra ben şirkete başsağlığına gittiğimde Ayhan Yavrucu bana Üzeyir Garih'in Üzeyir Garih'in Yaser Arafat'la çekilmiş resimlerini göstermişti.
Kasadolu, Üzeyir Garih'in Filistin'de barışı sağlama adımlarına önemli katkılar verdiğini ama bunun İsrail tarafından hoş karşılanmadığını kaydetti.
Üzeyir Garih, e, İsrail'de barış ihtası, Ermeni meselesinin halli ve de bunun yanı sıra da ülkemizdeki bu akan kanın P K K ile ilgili halli için o dönemde çok büyük çabalar sarf etmiştir. Barışa çok yaklaştığını ve orada da bir barış ihdas edilebileceğini ifade etmiştir. Öyle zannediyorum ki şeyde, e, düğünde e, Üzeyir bu düşüncesini Sharon'a açıklamış. E, Sharon da tabiatıyla bu düşünceye iştirak etmemiştir. Sharon döndükten hemen akabinde de Ağustos ayının sonunda Üzeyir infaz edilmiştir.
Bölgede barış için adımlar atan kendi başbakanları Rabin'i de İsrail istihbaratının öldürdüğünü söyleyen Doğan Kasadolu, Üzeyir Garih suikastını FETÖ'nün örtbas ettiğini vurguladı.
Bunun örgütsel bir aktivite olduğu ve bunun FETÖ tarafından organize edildiğidir. Eğer o gün bu olay çözülebilseydi, Adil rahmetli Adil Serdar Saçan bu olayın üstüne gidebilseydi, çözebilseydi, bugünkü bu kan akmayabilirdi. E, ve ben iki bin sekiz yılında bu Ergenekon soruşturmaları çerçevesinde o zamanın savcılarına hem ifade verdim hem de efendim dosya sundum, belge sundum. Ancak maalesef bunların hiçbiri değerlendirilmemiştir. İnsanları tatmin eden özenli bir soruşturmanın yapılmadığı. Adil Serdar Saçan değerli polis müdürümüz çözecekti işi fakat müsaade edilmedi. O gün bu cinayeti çözmeyenler bugün Filistin'de akan kanın sorumlularıdır.
Alarko Holding kurucu eş başkanı Musevi iş adamı Üzeyir Garih, yirmi beş Ağustos iki bin birde Eyüp Mezarlığı'nda on bir bıçak darbesiyle Yener Yermez tarafından öldürülmüştü. Üzeyir Garih'i hayattan koparan elim cinayetin üzerindeki sis perdesi bir türlü aralanamadı. O dönem asker olan ve Garih'i kendisine para vermediği için öldürdüğünü iddia eden katil Yener Yermez, yaklaşık bir yıl gibi kısa zamanda tamamlanan bir yargılama sonucu sekiz Kasım iki bin iki günü müebbet hapse mahkum edildi. Cezası Yargıtay tarafından da onanan Yermez hala cezaevinde bulunuyor. Soruşturma dosyasıyla ise FETÖ soruşturmasından aranan firari savcı Zekeriya Öz, Cihan Kansız, Muammer Aktaş ve Fikret Seçen gibi savcılar ilgilenmişti. Cinayetin ardında bir örgütün olup olmadığı ya da cinayet sırasında başka bir kişinin olup olmadığı tespit edilemedi.